Günaydın. Karaciğer temizliği yapıyoruz. İkinci gün. Birinci gün sizinle paylaşmayı unuttum. Öncelikle ben şöyle bir şat bardakları artık şeyleri aldım. Bunun içerisinde 3 tane pancar, 2 tane limon, bal ekleyebilirsiniz yazıyordu. Ben bal eklemedim. Bir tane portakal var. Tamamen karaciğer endeksli. Çalkaladım. Bismillahirrahmanirrahim.
Anne.
Elimde tortucuklar kalıyor. Onları yemeyi de çok seviyorum.
Onda ne var?
Hı?
Onda ne var?
Pancar.
Pancar suyu mu?
İçilmeyecek bir şey değil. Tamamen karaciğer indeksliyiz. Bu bir hafta bu şekilde gideceğiz. Çok da güzel.